对，其实也是朋友介绍的啦。朋友介绍他会讲一些宫崎骏有关的电影什么的，然后说这里有一个龙猫博物馆，你愿不愿意来看一下？所以我就跟着过来。
Run.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı? Öğretmenim, bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim, bugün canlı ders var mı? Öğretmenim, bugün canlı...
Çocukları susturma stilim aynen böyle. Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Mağusa limanı, limandır.
Take my base, baby.
Estağfurullah. La la oğlum gol yiyecek. La defansa koşun la deli. La deli.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanı. Sakın kaçma buraya gel lan gel.
Evlilik yıl dönümümüzde de derbi maçının olması çok saçma ya.
Gözlerin çok güzel hayatım.
Ya aşkım.
Gözlerini benden hiçbir zaman ayırma. Bana doğru bak. Bana doğru.
Tamam aşkım.
Bana doğru bak.
Ay aşkım.
Gol! Bana doğru bak. Benden gözlerini ayırma hayatım.
Tamam hayatım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Seni çok seviyorum. Gol oldu.